40 mm budama makasımızdan kesiyoruz. Sabahtan beri kullanıyorum. Şurada göstereyim size. %76 şarjı kalmış. 2389 kesim yapmışım. Şu an geniş ağızlıyım. Evet, geniş ağzı aldım. Bıçak ağaçtan tarafa bastım, aldı. Evet arkadaşlar, çok pratik. Bakın. Görüyorsunuz. Bayağı bir ağaç budadım. Evet, Yasuta, Palmera, Campagnolo, Kingston, Hangtalk, Inter School ya da Zuchul diye yazılıyor. Çin'de üretiliyor. Hepsi aynı.